Sevgili öğrencilerim, yine bir dersimize daha hoş geldiniz. Gençler, organiklerden devam ediyoruz. Hiç hız kaybetmeden ne yaptık bir önceki videoda? Karbohidratları gördük, tamamladık. Şimdi ikinci kısımdayız artık bizim için. Enerji verenlerde ikinci kısımdayız. Kimi göreceğiz bu dersimizde, ne işleyeceğiz? Lipitleri, yani diğer ismiyle yağları göreceğiz gençler. Lipitler neden önemlidir biliyor musunuz? Çünkü yağlarla ilgili aslında canlılara sağladıkları birçok özelliği konuşacağız. Özellikle hücre zarıyla ilgili kısım biliyorsunuz son sınavda karşımıza geldi. İki kısımda da ben size orayı anlatacağım ama yağlarla ilgili söylemek istediğim ilk madde şu. Yapılarında zaten organik oldukları için hani karbon, hidrojen, oksijeni görmeye şaşırmıyoruz artık. Organiklerin birçoğunda zaten bu böyle. Ama biz ekstra olarak azot ya da arkadaşlar fosfor gibi yapılar da görebiliyoruz. Yani azot içerdiklerini de bilmemizde büyük fayda olacak. Ekstra bunları da görebiliyoruz. Suda çözünmezler. Arkadaşlar bu çok önemli bir madde ki bunu günlük hayatta zaten hepimiz deneyimlediğimiz için çok iyi biliyoruz. Mesela elinize yağ bulaştığında suya tutarsınız ve çıkmaz. O yağ hissi kalır. Neden? Çünkü yağlar suyu sevmez. Suyla tepkime vermez. Orada çözünmek istemezler. Yağları çözmek istiyorsanız eğer ne yapacaksınız? Organik bir çözücü, işte alkol, eter gibi yapılar, işte deterjan yapısı mesela kullanmanız gerekiyor. O yüzden diyeceğiz ki bunlar suyu sevmez ki bununla ilgili zaten daha çok konuşacağız yağ çeşitlerini anlatırken. Yapısında çok fazla hidrojen atomu vardır. Bununla ilgili çok farklı yorumlar yapabilirsiniz. Hidrojen atomu ne demek biliyor musunuz? Bir tane elektronu olduğu için yine kimya. Bu elektron arkadaşlar son orbitalini 8'e tamamlamak için 7 tane almak yerine o bir tane elektronu vermeye çok daha niyetli oluyor. Yani müthiş bir elektron vericisi, enerji vericisi demek oluyor. O yüzden hidrojen çok olduğu için yağlar çok büyük enerji potansiyeli taşıyan bileşiklerdir. Yapılarında çok fazla hidrojen taşıdıkları için. O yüzden aslında enerji eldesinde baktığımızda en büyük verimi bize yağlar veriyor. Fakat burada şöyle de bir şey var gençler. Bunların hücresel solunuma girdirilebilmesi için bir o kadar da oksijen gerekiyor. O yüzden yıkımı biraz daha karbohidratlara göre daha zordur. Hücre bu yüzden göreceksiniz zaten, ben bunları size tekrar edeceğim en sonunda. İkinci sırada kullanmayı tercih ediyor. Diyor ki ben kolay olandan başlayayım, buna sonra geçerim. Ama bu hidrojen atomunu çok fazla bulundurmaları ile ilgili şöyle de bir özellik sağlıyorlar bizim için. Hafif yapıda oluyorlar, çok fazla enerji veriyorlar ve arkadaşlar sentezinde bol miktarda su açığa çıkıyor. Çünkü burada ne yapıyoruz aslında biz? Hücresel solunuma da girdirdiğimizde çok fazla metabolik su açığa çıktığını görüyoruz. O yüzden de göç eden hayvanlar, işte kış uykusuna yatanlar ya da çöl hayvanlarında biz yağların depolandığını görüyoruz. Bu hidrojenin fazla olmasından kaynaklı metabolik su açığa çıktı ve tabii ki çok daha uzun süreli enerji sağladıkları için.
En çok enerjiyi veren ancak enerji eldesinde ikinci sırada kullanılan bileşiklerdir. Çünkü her bir hidrojenin oksijenle doyurulması gerekir. Bu da hücreyi uğraştırır. Ne dedik? Hücre her zaman bir şeyin en kestirme, en kısa yolunu kullanır. İç organları darbelerden korur. İç organların etrafının yağ yapıda olduğunu biliyoruz. Hatta ne diyoruz? Yağlanma olma durumu da olabiliyor. İşte sağlıksız beslendiğimizde, çok kilo aldığımızda falan. Adek vitaminlerinin de emilimini sağlar. Çünkü A, D, E, K vitaminleri, vitaminler konusunda da göreceksiniz, yağda çözünen bileşiklerdir. O yüzden bazı vitaminlerin emiliminde de arkadaşlar bizim için burası önemli. Lipitlerle ilgili 3 tane lipid çeşidi anlatacağım size. Nötral yağları anlatacağım önce. Diğer ismiyle trigliserit. İki ismini de bilmek zorundasınız. İkinci sırada fosfolipitler ve son olarak da steroidleri konuşuyor olacağız. Bu hatta oldukça farklı bir yapı olacak. Ama nötral yağlarla, trigliseritlerle başlıyorum. Şimdi dediniz ki hocam burada triyi gördük, hemen 3 ile ilgili bir şey olduğunu anladık diyorsunuz. Bravo size. Gençler, nötral yağlarla ilgili formülünü vermeden önce söylemek istediğim bir şey var. Nötral yağlar enerji eldesinde kullandığımız yağ çeşididir. Yani bizim şurada gördüğümüz 3 yağdan da enerji elde ettiğimizi söyleyemezsiniz. Enerjiyi elde ettiğimiz nötral yağlar olacak. Şu ikisinin görevi, özellikleri çok farklı, onu anlatacağım. O yüzden dedik ki enerji eldesinde kullanılan ve fazlası vücutta depolanabilen yağ çeşididir. Burada yağların çeşidini belirleyen ise yağ asitleri olacak ki lipitlerin arkadaşlar yapı taşları yağ asidi ve gliseroldür. Burada hangi yağ çeşidini kullandığınızda sizin yağınızın doymuş doymamış olduğunu belirleyecek. Vücutta sentezlenemeyip dışarıdan hazır aldığımız bazı yağ çeşitleri vardır. Biz bunlara esansiyel, yani esans olan, temel olan yağ asitleri diyoruz. Amino asitlerde de bu durum karşımıza gelecek arkadaşlar. Trigliseritlerin formülünü veriyorum şimdi. 3 tane yağ asidi yazıyorum bakın. Artı bir tane gliserol birleştiğinde bir tane nötral yağ trigliserit elde edersiniz ve poli yapı sentezlediğiniz için, poli demiyorum, kompleks bir yapı sentezlediğiniz için 3 yağ asidi artı 1 gliserol, toplamda 4 tane yapı taşı kullanıldığından dolayı N-1 bakın 3 tane su çıktığını söylüyoruz. İşte arkadaşlar burada ne yapmış olduk, neyi gördük? Nötral yağların formülünü gördük. Niye tri dendiğini anladınız mı? 3 tane yağ asidi. Çünkü biz arkadaşlar trigliseritlerde ve fosfolipitlerde diyoruz ki yapı taşları yağ asidi ve gliserol olacak. Sadece formüller değişecek. Peki bunların çeşitleri ne demek hocam? Doymuş doymamış ne demek? Gençler doymuş yağ asidinin olayı şudur. Karbonlar arasında tek bağ vardır. Bakın karbon ne dedik? İskelet atomudur. Merkezde yer alacak. Bunların arasındaki bütün bağlar tekse Dikkat et, karbonlar arasındaki diyorum. Karbonun başka bir atomla yaptığı bağa bakmıyorum. Karbonlar arasında hepsi tek bağysa biz buna diyoruz ki doymuş yağ asidi. Peki doymuş yağ asitlerinin özelliği ne? Doymuş yağlarda arkadaşlar bunlar zaten oda sıcaklığında genellikle katı halde gördüğümüz, genellikle hayvansal kaynaklı olan en meşhur örneği tabii ki aklınıza hemen gelen tereyağı mesela. Oda sıcaklığında katı bir formdadır ve biz bunlara doymuş yağ asitleri diyoruz. Bir de doymamışlar var. Bakın karbonlar arasında çift bağ görüyorsunuz. Bir tane bile olması yeterli benim için. Karbonlar arasında bir tane bile çift bağ varsa şuradan aklınıza gelebilir. Hocam bu bir tane bağ ile doymamış ki ikinciyi yapmış diyebilirsiniz. O yüzden doymamış yağ asitlerinde iki bağ var. Bunlar da arkadaşlar genellikle bitkiseldir. İşte zeytinyağı veya ayçiçek yağı en meşhur örneğidir. Ve oda sıcaklığında tabii ki zeytinyağını, ayçiçek yağını nasıl görüyoruz? Sıvı halde görüyoruz. İşte gençler bizim doğada gördüğümüz, yapılarda gördüğümüz yağların çeşitlerini belirleyen içerisinde bulunan bu doymuş doymamış yağ asitleri oluyor. Hangisi katılırsa yağ ona göre şekilleniyor. Doymuş ya da doymamış olarak. Yağların çeşitliliğinde o yüzden diyoruz ki yağ asitlerini etkilidir ama gliserol zaten hepsinde aynı olduğu için bununla bir ilgisi yoktur diyor. Trigliseritte de diyor en fazla sayacak olursan hani 4 çeşit görebilirsin. Çünkü trigliseritin formülü neydi bak şurada? Şunlar birbirinden farklı olabilir, artı bu farklı olabilir diyor. Ama en azı sorarsa da o diğerlerinin aynı olduğunu düşünüp en az da 2 çeşittir. Yani bir yağ asidi bir tane de gliserol vardır diyoruz. O yüzden de şimdi bizim çıkmış sorularda da karşımıza gelecek arkadaşlar. ÖSYM sordu, dedi ki biz bunlara polimer diyebilir miyiz? Poli yapı diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Niye? Ben size hatırlayın o boncuk örneklerini anlatırken ne demiştim daha önceki derslerimizde? Dedim ki boncuklar aynı yapıda olmalı. Yani kırmızı yuvarlak boncuk kullandıysanız araya mavi kare boncuk girdiğinde artık ona monomer diyemiyorsunuz. Monomer olmadığı için de polimer diyemiyorsunuz. Burada da diyor ki hem yağ asidi hem de gliserol iki farklı şey olduğu için onlara monomer deme. Bunlara yapı taşı de, oluşan bileşiğe de diyor polimer deme, kompleks bileşik de. Anlaştık mı? Bu fark bizim için önemli. Çıkmış sorularda çözeceğim birazdan. Dediğim gibi ÖSYM burayı sordu arkadaşlar. Doymamış yağ asitlerinin hidrojenle doyurulmasını ise biz ne diyoruz elde ettiğimiz o yapılara? Margarinler diyoruz. Tabii ki işlenmiş gıdalar, trans yağlar olduğu için sağlık açısından önerilmeyen yağ çeşitleridir. Önemli olan belirli düzeyde arkadaşlar vücudunuza sağlıklı yağ almanız gerekiyor. Çünkü yağ eksikliğinde de ne yapacağız? Hormonların üretiminde sağlık problemi olabileceğini söylüyoruz. Yani şöyle bir şey yok. Yağ kesinlikle yemeğin çok zararlı gibi bir şey değil. Ne diyeceğiz? Besin oranına göre belli miktarda sağlıklı yağlar tüketilmesi gerekiyor. Ama margarin kesinlikle burada sağlıklı yağlara verilebilecek bir örnek değil. O yüzden tüketiyorsanız lütfen hayatınızdan çıkarın, tamam mı? Şimdi geliyorum fosfolipide. Yağların en meşhur örneği arkadaşlar. En meşhur üyesi diyeyim. Trigliseritlerden sonra fosfolipitleri göreceğiz. Fosfolipitlerin şöyle enteresan bir şekli var bakın. Hemen bir fotoğraf geldi karşınıza.
Bunun bir tane kafası, şöyle iki tane de ayağı var. Hatta ayağın bir tanesi şöyle kırık gibi duruyor bakın. Biz bunlar arkadaşlar şu baş kısmına gliserol grup diyoruz. Yani gliserol kısmı. İki tane de yağ asidi var. Yani aslında bunun formülü ne biliyor musunuz gençler fosfolipitlerin? İki tane yağ asidi artı bir tane gliserol olmuş oluyor formül olarak gösterdiğimizde. Trigliseritlerde ne vardı? 3 tane yağ asidi vardı. Şimdi bunlar hücre zarının yapısında çift katlı halde bulunur. Birazdan fotoğrafını göstereceğim. Fosfolipiti meşhur eden şey hücre zarının yapısına katılıyor olması. Bak nötral yağlarla ilgili ne konuştuk? Onlar enerji eldesinde görev alıyor dedik. Ama fosfolipitlere geldiğimizde bunlar hücre zarının yapısını oluşturuyor gençler. Ve şöyle ilginç bir şey var burada. Gliserol kısmında fosfat var bakın. Gliserol kısmı suyu seven kısımdır. Hidro ne demekti? Hidro su demekti. Filik Yunanca'da sevme kelimesinden gelir. Suyu seven kısım demektir, baş kısım. Ayaklar ise yağ asididir ve ben size dersin en başında ne dedim? Yağlar suyu sevmez. Elinize yağ bulaştığında suya tutarsınız çıkmaz. Çünkü yağlar suda çözülmek istemez, tepkimeye girmek istemez. Mutlaka bir kimyasal deterjan çözücü ihtiyacınız vardır. O yüzden de diyoruz ki ayak kısımlar suyu sevmez ve biz hani sevmediğimiz, korktuğumuz şeylere ne deriz? Mesela benim fobim var dersiniz. Buraya arkadaşlar hidrofobik diyoruz, tamam mı? Ayak kısımlar suyu sevmeyen, sudan korkan kısımlardır ve hücre zarına seçicilik özelliği katıyor. Bakın bizim hücrelerimizin arkadaşlar, bütün canlıların hücre yapısı aynen böyle görülüyor. Hücre zarı böyle, bakın şu kafayı ve ayakları görüyorsunuz değil mi? Karşılıklı uzanmışlar, ayaklar birbirine bakıyor. Biz buna çift katlı fosfolipid tabaka diyoruz. Akıcı mozaik zar modelini böyle anlatırız. İç kısımlar suyu sevmeyen hidrofobik kısımlar ayaklardan oluşur yağ asidinden. Baş kısımlar, hidrofilik kısımlar da dış yüzeye bakar. İşte hücre zarımız arkadaşlar bu şekilde oluşuyor ve bunlar böyle akışkan dinamik bir haldedir, hareketlidir, yani böyle sabit durmazlar. Hücre zarına seçicilik özelliği katarlar. Yani her gelen molekülü içeri almaz, her gitmek isteyeni de göndermez hücre zarı, seçici diyoruz. Şimdi steroide geliyorum. Son kısmındayım. Yağlar zaten çok kısa ve tatlı bir konuydu. Steroidler arkadaşlar çok ilginç. Neden ilginç biliyor musunuz? Şu karbon halkalarından dolayı yağ kabul ediliyor. Ama bu arkadaşların ne yağ asidi ne de gliserolü var. Ben mesela fosfolipid ve trigliserit için bunu söyleyebildim. Dedim ki yağ asidi ve gliserolleri vardır. Hatta bunlar birleşirken de kullandıkları bağın ismi ester bağıdır gençler. Bunu mutlaka not alıyorsunuz. Karbohidratlardaki bağın ismi neydi? Evet, dinliyorum. Yorumlara yazıyorsun, okuyacağım. Karbohidratların bağını hatırlıyor musun? İzledikten sonra yorumlara yazıyorsun. Yağların, lipitlerinkini söylüyorum. Ester bağı. Ama bu grup steroidler enteresan bir şekilde ne gliserol ne de yağ asidi içeriyor. Yapı taşları bile aynı değil. Zaten bağları da yok. Niye o zaman yağ kabul ediliyor? Hani ester bağı yok. Yağ asidi yok, gliserolü yok. Halkasal yapıdan dolayı arkadaşlar yağ kabul ediliyorlar.
Düzenleyici, yapıcı ve onarıcıdır. Enerji eldesinde falan görmezsiniz bunu. Zaten enerji eldesinde trigliserit saydık sadece. Bunun şöyle çok önemli bir görevi vardır steroidlerin. Karşınıza burası gelecek. D vitamini yapısında görüyoruz. Eşey hormonları yani cinsiyet hormonları, işte östrojen ve testosteron gibi hormonların yapısı arkadaşlar yağ yapıdadır. Bu yüzden vücudunuzda sağlıklı bir hormonal sistemin işleyebilmesi için sağlıklı yağlara da ihtiyacınız vardır diyoruz. Kolesterol en meşhur steroidlerden bir tanesidir. Kolesterol arkadaşlar hücre zar yapısını da anlatacağım ben size bunu. Hücre zarına akışkanlıkla birlikte dayanıklılık katar. Çünkü esneyebilme özelliği size aynı zamanda dayanıklılık katar. Hücre zarına yaptığı gibi. Fakat kolesterol hayvansal hücre zar yapılarında karşımıza geliyor. Bitkilerde yok gençler, onu da söyleyeceğim. Ve sinir hücrelerinde yalıtımı sağlar. Yani bizim nöronlarımızda iletim sağlanabilmesi için daha hızlı sağlayan bir yapı var. Biz buna miyelin kılıf deriz mesela. Miyelin kılıf lipoprotein yapı, yani lipid yapıdadır. Bu da işte steroidlerde karşımıza geliyor. O yüzden de diyoruz ki yağların eksikliği ya da yağlarla ilgili bir problem tabii ki bizim arkadaşlar bütün hücre yapımızı etkileyeceği için gördüğünüz hücre zarının yapısı yağ yapıda, bunların doğal olarak bir problem yaşıyor olması ne demek? Bütün hücrelerimizin ne yazık ki etkilenmesi demek oluyor. O yüzden sinir hücrelerinde yalıtım sağlamada da steroidleri görüyoruz. Yani 3 tane yağ çeşidi görmüş olduk. Şimdi bakalım ÖSYM bize bunlarla ilgili ne sormuş geçmiş senelerde. Bakın burada 2024 TYT, çok yakın bir tarihten bahsediyorum. Aşağıdaki organik moleküllerden hangisi bir polimer değildir? Görüyor musunuz? İşte bu yüzden konuları çalışırken lütfen şuna önem verin. Ben videoda ya burayı bilelim, bakın burası önemli diyorsam arkadaşlar bunu tecrübelerden yola çıkarak söylüyorum. Oralara dikkat edeceksiniz. Hocam sormuşlar, bir daha sorarlar mı? Arkadaşlar böyle sormazsa kulağı tersten tutup sorabilir. Soracakları şeyler belli. Evirip çevirip aynı şeyleri sormak zaten zorundalar. Çünkü biz müfredat çerçevesinde belirli kısımları öğreniyoruz. Kalkıp da işte çok farklı şeyler anlatmamız mümkün değil. Çünkü lise müfredatında gösterilen konular belli, çerçeve belli. Biz bunları sadece farklı nasıl karşımıza gelebilir, nereler önemli, bunların bağlantısını yakaladıktan sonra çok rahat ederiz. Peki soruya geri döndüğümde polimer dediğine göre monomer yapıdan oluşmuş olması gerekir ama bakın burada ne var arkadaşlar? Trigliserit var. Trigliserit 3 yağ asidi artı 1 gliserol. Yani bir yağ asidi bir de gliserol iki farklı yapı taşı olduğu için bakın monomer demiyorum, yapı taşı diyorum. O yüzden trigliserit de ne diyeceğiz? Kompleks bileşiktir, polimer değildir. Nükleik asitler tek bir yapı taşı içerecek. Proteinler amino asit zaten. Kitin glikozlu, glikojen de zaten sadece glikozdan oluşuyordu. O yüzden gençler bunların hepsine ya burası çok detay bunu da sormazlar demiyorsunuz. Konularımızı tam eksiksiz ve en ince detayına kadar ince ince emek emek işliyoruz. Şimdi 2021'de gelen bir soruyu çözeceğim.
Trigliseritler ile ilgili ifadelerinin hangileri doğrudur? Bir molekül trigliserit oluşurken bir molekül su açığa çıkar demiş. Trigliserit oluşurken 3 yağ asidi artı 1 gliserol kullanıyordum. Bir tane trigliseritimi ürettikten sonra N-1 tane yani 3 tane su çıkarıyordum. Ama bana ne demiş? Bir molekül su demiş. Yanlış arkadaşlar. Bir gliserol ile 3 yağ asidinin esterleşmesi sonucu bir trigliserit <laughs> konuşamadım, molekülü oluşur diyor ki yukarıdaki formülde gördük. Ve tabii ki şu aradaki bağ ne olacak arkadaşlar? Ester bağı olacak. Gayet doğru bir ifade. İnsanlar sentezledikleri trigliseritlerin yapısındaki yağ asitlerinin bir kısmını besinlerle dışarıdan almak zorundadır. Hani dedik ya esansiyel yağ asitleri diye, gayet doğru söylemiş. Bana da doğru olanları sorduğu için gençler ne diyeceğim? 2 ve 3 doğrudur diyeceğim. Çünkü bir de ne dedik? Bir molekül su değil, 3 molekül su açığa çıkmış olması gerekiyordu. Böylelikle ben size kitabımızdaki hem örnek soruları hem ÖSYM sorularını çözüyorum ki derste biraz daha böyle neyin önemli olduğunu, ne tarz sorduklarını anlayın. Kafanızda böyle artık bunlar yavaş yavaş oluşmalı ki yarın öbür gün ne yapacağız arkadaşlar? Denemelere gireceğiz, testler çözeceğiz. İşte soru bankasına gidip ödevimizi yaparken çok daha rahat hissedin istiyorum. O yüzden derslerde bunları çözüyorum, çıkmış soruları. Ama kitabımızın zaten ünite sonundaki sorularını ne yaptık? QR'la çözdük. Onlar arkadaşlar QR koduyla ulaşabiliyorsunuz. Ve böylelikle bir dersimizi daha tamamladık. Organikler gördüğünüz gibi çok böyle tıkırında tatlı tatlı akıyor. Bu konuları işte böyle bir bütün olarak bir anda hepsini aynı anda çalışmak yerine doğru bir şekilde bölüp parçalayarak çalışırsanız, çok fazla da bölüp parçalamak bu sefer konuyu çok uzatır ve sizi sıkar. Bunu da yapmayın. Ama biz ne yapacağız? Kan programımıza bağlı kalıyoruz ve bir videomuzu, bir dersimizi daha tamamlıyoruz. Bir sonraki dersimizde ise proteinlerle devam edeceğiz. O videoda görüşmek üzere.